Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ekmek yapıyorum. Ekmek yapmayı çok seviyorum. Zaten mutfağa geldiğimde annem ekmek yapıyordu. Ben de istedim. Çok eğlenceliydi. Ben de yapmak istedim. Eğlenceli geldi. Zaten İslahiye'de de hep yapıyordum kuzen yanında, halamların yanında. Oraya gittiğimde. Ben normalde Gaziantep'te yaşıyorum. Şimdi İslahiye'de de böyle halam ekmek yaparken ben de arada <laughs> fare gibi hamur alıp alıp yiyordum. Şimdi ben gördüğünüz bu hamuru açacağım. Önce üstüne birazcık un serpeceğim. Evet, çok azıcık şuradan un alıyorum. Şimdi üstüne serpiyorum. Daha minnacık olduğu için, küçücük olduğu için biraz dışarıya döküyorum. Çünkü kenarları da tutmasın. Oklavam bursa hemen yoğurmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Bazı unları çok aldığımda bazenleri dışarıya silkeliyorum. İhtiyacım olduğunda da dışarıdan alıp üstüne serpiyorum ki dibi yapışmasın. Şuralarda hep un al. Ben bu un var. Ben bunları alıp böyle üstüne serpiyorum. Ve arkadaşlar benim ekmek açışım ben genç kız gibi. Ben genç kız gibi hissediyorum yani kendime. Şimdi bu böyle dik oldu. Dörtgen şeklinin yuvarlağı gibi oldu. Şimdi ben bunu yan çevirdim, yatağı oldu. Şimdi ben bunu açıyorum.
13 şöyle bakalım 17 oldu saatler.
Evet.
Devam ediyoruz Utku ile isteklere.
Annem de orada tavaya koyuyor ben açtıktan sonra.
Antakya'dan dinliyorum demiş. Şu anda görevde olan Burcu Asubay ve Uygar Medeni Uzman'a bir şarkı istiyoruz.
Evet. Un alıyorum birazcık.
Sıla ve Nükhet Duru düeti olursa seviniriz diyerek iletilen bir not.
Çok az. Yarısını döktüm.
Bursa'dan Şenay çalışıyorum. Sağlıkçılarımıza tulum dikiyoruz.
Evet şöyle.
Bütün sevdiklerim ve çalışan arkadaşlarım için bir şarkı. Allah kolaylık versin.
Süper oldu. Çok unlu daha güzel oluyor arkadaşlar.
Merhabalar, kedim ben demiş. Aydın'dan bütün dinleyenler için. Sevgili Hasan, sana ve sevdiklerine özellikle Sibel'e hediyemiz olsun.
Halam böyle çok un atarsa böyle bir avuç alır.
Lütfullah Salim Kara, Rize'den Yeniköy Taksi'den herkese selamlar.
Hemen üstüne koyar. Hiç böyle şöyle serpmez de yaymaz da.
Afyon'dan Serap'ın mesajı var. Hayırlı bir hafta temennisinde bulundu. Azıcık Yusuf ile şarkısını sana ve sevdiklerine armağan olsun.
Annem koyup açmaya başlar. Şimdi annem
Elvan Hanım Almanya'dan dinliyor.
ters tarafına çevirdim.
Bir şarkı istemiyorum, iyi ki varsınız, aynen devam diyerek iletilen bir not.
Şimdi annem açıyor. Çok heyecanlı.
İstanbul'dan Seda'nın mesajı var.
Evet, bunu da açtıktan sonra bitiyor değil mi?
Sıradaki şarkı da sana armağan olsun.
Evet.
Bizi çekemeyenlere armağan olsun diyerek iletti mesajını.
Diğerlerini de açtım. Video başlamasına biraz zor.
Çekemeyenler ne diyorlardı? Bir söz vardı.
Çünkü Şey, duramadım, kendimi durduramadım.
Ne taksak bizi çekemeyenler anten mi taksın diyorlar ama. Bazıları antenden de anlamıyor, merak etme. Ardından sevgili Gülsen, teşekkürler.
Zaten biliyorsunuz ki ekmek alamıyoruz.
Bursa'dan dinliyor. Dede de dinliyor bizi. Dedeye de selamlar, sevgiler.
Koronavirüs var. Herkes evlerine hapsoldu.
Allah sağlık, sıhhat versin.
O yüzden biz de evde böyle yapmaya karar verdik.
Özbekistan'dan Meryem'in mesajı var. Severek dinliyoruz.
Ve
Sizden bir şarkı bekliyorum arkadaşım Doğan Gize. Onu çok seviyorum diyerek iletti mesajını.
hamur yedim.
Selamlar, sevgiler olsun.
Ve arkadaşlar, evde ekmek yapmak çok eğlenceli.
Ali'miz var İstanbul'dan. Tek sevdiceğim senin için gelsin.
Sadece malzemeleriniz hamur ve un.
Ayrıca Rafi Kayseri'den sana ve sevdiklerine 3 tane de prensesim var demiş.
Unu marketten alabilirsiniz. Fırından da yapabilirsiniz.
Allah bağışlasın.
Hamur da
Bahar tam temizlik havası demiş. Cam silerken dinliyorum sizi.
fırından alabilirsiniz. Bu kadar malzemeleriniz bu kadar ve bir tane evde oklava olması gerekiyor.
Maske var mıdır inşallah? İnşallah vardır. Çünkü havayı da solumak biraz sıkıntı olabiliyor. Gülay Hatay'dan sevgili Defne, sıradan bir şarkı istiyoruz.
Sonra ekmeği böyle hamuru o koyacağınız yere birazcık un serpiyorsunuz. Bir de koyduktan sonra üstüne yapıyorsunuz böyle bastırdıktan sonra.
Kahramanmaraş'ta kuzenim Yonca için ve sevdiklerime ve bütün sağlık çalışanlarıma diye iletilen bir not.
Sonra açmaya başlıyorsunuz ve ondan sonra
Peki, selamlar, sevgiler olsun. Güzel şarkılarla eşlik edeceğim size.
tavaya koyuyorsunuz. Yağda pişiriyorsunuz arkadaşlar.
Abi demiş, okursan sevinirim.
Böyle.
Türkmenistan'dan Mari şehrinden ismim Yamil Ahmedov.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.
Hadi bakalım. Şu anda mesela kayda
Görüşürüz.